Operatör Doktor Tülin Kaçmaz, 79 Samsun doğumluyum, 20 yıllık göz hekimiyim. Tabii ki tıp fakültesini Ankara'da okudum. Ondan sonra uzmanlık eğitimim için İzmir'e geldim. 2003 yılından beri de İzmir'deyim. Tabii arada bir mecburi hizmet için İzmir dışına çıktığım oldu. Ama bu 20 yılın bir 18 yılını İzmir'de geçirdim. Tabii ki göz bizi hayata bağlayan bir pencere. Onun sayesinde ışığı algılıyoruz, öğreniyoruz. Tabii ki göz temel olarak iki kısma ayrılabilir aslında. Hani küçücük bir organ ama deniz derya. Bir ön segmenti, bir de arka segmenti var. Ben esasen bu 20 yıllık süre için öncelikle ön segment ilgilendim ama sonrasında bu arka segment, yani retina hastalıkları, retina cerrahisiyle de ilgilendim. Son mesleğimin son yaklaşık bir 10 yılında. Tabii ki retina daha felsefesi olan bir yapı. Daha çok arka segment beni daha çok cezbediyor ama ben gözün her alanıyla ilgilenmek istiyorum kendi adıma. Çünkü hakikaten mutluluk veriyor. Özellikle şeker hastalarında rastlanan göz rahatsızlıkları. İşte şeker hastalarına akıllı mercek takılır mı? Şeker hastalarına excimer lazerle göz çizme yapılır mı? Gibi sorular geliyor. Ön segmentle arka segmenti böyle mix kombinleyip böyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi şeker hastalığı insülin yetersizliği ya da insülin direncinden kaynaklı hiperglisemi, yani kan şekerinin yüksek olmasından kaynaklanan bir rahatsızlık. Kan şekeri uzun vadeli yüksek olunca en önemlisi vücudumuzdaki damar yapılarını bozuyor. Atar damarları, toplar damarları, kılcal damarları. Gözde de bu yapıların en sık bulunduğu organ, bölüm diyebilirim, A tabaka yani retinayı etkiliyor. Retina gözümüzün arkasını çevreleyen, ışığı beynimizin algılamasını sağlayan damar ve sinir yapılarından oluşan bir yapı ve diyabet hastalarında da en çok retina tabakası etkilenir. En sık bozulan yer gözün retina tabakasıdır. Biz buradaki bozukluklara genel olarak diyabetik retinopati deriz. Nasıl etkiliyor? Kan şekeri yükselince özellikle damarların endotel tabakası bozuluyor, iç yapısı bozuluyor. Bu sefer damar cidarları hasarlanıyor, kanamalar oluyor, doku içine sızıntılar oluyor, ödem oluyor. Retina dokuları bir şekilde beslenme bozukluğu yaşıyor. Bunun sonucunda yeni damar oluşumları oluyor. Bu kanamaya meyilli, fonksiyonu iyi olmayan yeni damarlarda göz arkası kanamalarını oluşturuyor. Fibrotik reaksiyonlar oluşturuyor ve en sonunda da son aşamada da bu ağır proliferatif vitreoretinopati dediğimiz en son aşamaya gelebiliyor. Eğer önlemi alınmazsa, tedbiri alınmazsa. Herkes muhakkak tanı alır almaz göz hekimine başvurması gerekiyor. Çünkü belirli bir aşamaya gelmeden belirti vermeyebiliyor. Yani görme merkezi tutulmadan kişi hiçbir belirti hissetmeyebiliyor. Tanı alan herkes göz hekimine gelecek ve göz hekimi bir bakacak göz arkasına. Göz bebeğini büyütecek, retinasına ayrıntılı bakacak. Gerekirse göz anjiyosu isteyebilir, çekilebilir. Daha çok kullandığımız göz OCT'si çekilebilir. Diyelim ki hiçbir şey çıkmadı. Tedavisini alacak, diyabet tedavisini alacak ve senede bir göz hekimine muhakkak tekrar tekrar kontrollere gelecek. Sıkıntılar varsa hekimi belirli kademe kademe bunları çözüme ulaştırır. Kontrol sıklığını azaltır. Yani 6 ayda bir, 3 ayda bir, 2 ayda bir, ayda 1'e kadar düşürebilir. Tabii ki bizim tedavimizin başında Her şeyden önemlisi kan şekeri regülasyonu, kilo kontrolü, özellikle hiperlipidemi, yani kan yağlarının da düzenli olması gerekiyor. Gözün arkasının etkilenmemesi için, retinanın etkilenmemesi için. Ondan sonraki süreçte de kademe kademe kanayan damarların argon lazerle kapatılması, görme merkezi ödeminin ya da yeni oluşan fonksiyonu olmayan kanamaya meyilli damarların anti-VEGF denen ilaçlarla bastırılması, göz içine yapılan enjeksiyonlarla ve çok ileri vakalarda da tabii ki vitrektomi ameliyatları. Tanıda tabii ki en önemli şey muayene. Bizim gözle retina, göz bebeğini büyütüyoruz dilate edici damlalarla. Göz arkasına gözümüzle bakıyoruz ama bazı şeyleri gözümüzle göremiyoruz. Yani açık açık kanayan damarları, ödemi mikroanevrizmaları, lipid eksüdasyonlarını görebiliriz ama bazen yeni oluşan damarları, iskemik alanlara bağlı yeni oluşan damarları göremeyebiliyoruz. Bunun için göz anjiyosu çekebiliyoruz. Göz anjiyosu öyle kalp anjiyosu gibi meşakkatli bir şey değil. Damardan bir boyar madde verip 10 dakika göz arkasında gözlemliyoruz filmler çekerek. Burada yeni oluşan damarlar, sızdıran damarlar, retina periferi iskemi alanları, bazen gözümüzden kaçan makula ödemi alanlarını görebiliyoruz. Gerekirse bir makula OCT dediğimiz göz arkasının kesitsel görüntüsünü veren bir ölçüm. Bu da dakikalarımızı bile almıyor. Ölçümle tanımızı net bir şekilde artık günümüzde teknoloji çok ilerledi. Hayatımızı çok kolaylaştırdı bu teknolojik gelişmeler. Tanımızı %100 net bir şekilde koyuyoruz. Erken proliferatif vakalarda, yani işte kanamaların, ödemin, eksudasyonun başladığı, yeni yeni retina periferinde damarların başladığı, damarlanmaların başladığı vakalarda argon lazerle göz arkasını lazerliyoruz. Kanayan damarların üstüne, iskemik damarların üstüne atışlar yapıyoruz. Amacımız burada retinanın oksijenizasyonunu, oksijen ihtiyacını azaltmak, aynı zamanda karaya kanayan damarları bir nevi kapatmak. İkinci aşamada görme merkezinde ödem var, kanamaya meyilli damarlar var, göz içi kanamaları var. Neovaskülarizasyon dediğimiz iskemik alanlarda fonksiyonu olmayan kanamaya meyilli damar oluşumları var. Bunlar için de anti-VEGF denen ilaç enjeksiyonlarını yapıyoruz. En son aşamada tabii ileri vakalarda da bazen çekilmeyen göz içi kanamaları, traksiyonel membranlar, retinodekolmanları durumu varsa da vitrektomi cerrahisine başvuruyoruz. Vitrektomi adı üstünde vitreous dediğimiz vitre ve ektominden birleşiminden geliyor. Yani vitreous yapısının alınması, temizlenmesi demek. Çünkü gözümüzün içinde retina dediğimiz bu ağ tabakasının içinde vitreous sıvısı var. Biz retinaya ulaşabilmemiz için bu vitreous sıvısını temizlememiz gerekiyor. Bu vitreous sıvısını temizlediğimiz zaman vitrektör ya da okitom denen cihazlarla bu sıvıyı temizlediğimiz zaman hasarlı retinaya ulaşıyoruz. Üstündeki zarları soyuyoruz, kanayan damarları lazerliyoruz. İşte kabarmış yerlerini tampon edici maddelerle yatıştırıyoruz. Yani o bölgedeki hasarlı alanı Restore ediyoruz, tamir ediyoruz. Böyle bir operasyon lokal veya genel anesteziyle yapılabilir. Ortalama süresi 1,5-2 saattir. Bazen katarak ameliyatı ile kombine de yapabiliyoruz. Şeker hastalarında katarak erken başlıyor. Çünkü o hipergliseminin etkisiyle göz merceğimizde kimyasal değişimler erken oluşuyor. Yani her şeker hastası erken katarak, tabii ki katarağı alırken biz göz içine bir mercek koyuyoruz. Bu merceğimizi de tek odaklı ya da bu çok odaklı denilen akıllı mercek grubundan bir mercek koyabiliriz. Teorik olarak koyabiliriz. Ama şeker hastalarında tabii ki doku iyileşmesi, yara iyileşmesi farklı, doku iyileşmesi farklı. Birçok şey normal kişilere göre farklı. Bunlara akıllı mercek koyabilir miyiz? Tabii ki koyabiliriz. Eğer kan şekeri regülasyonu iyiyse, hasta kilo kontrolü iyiyse, hasta belirli aralıklarla rutin dahiliye hekimine gidiyor, göz hekimine gidiyor, bunu gözlemleyebiliyorsak, göz arkasında diyabetik retinopati bulguları başlamamışsa, bu türlü hastaları tabii ki akıllı mercek konulabilir. Yani akıllı mercekten kastımız şu, konforu arttırmak. Hasta katarağını aldırırken aynı zamanda uzak ve yakın gözlük kullanmasın. Mevcut göz numaralarını sıfırlayalım. Tabii ki ışığı bölen bir mercek olduğu için kontrast duyarlılığı bir miktar düşürebiliyor. O yüzden göz arkasında diyabetik retinopati tutulumu olan, kan şekeri regülasyonu iyi olmayan, kilo kontrolü iyi olmayan bir hastaya akıllı mercek takmıyorum ben kendi adıma. Çünkü bu hastalarda ileri bir diyabetik retinopati geliştiği zaman görüntü kalitesinde beklenmeyen düşmeler olabiliyor akıllı mercek taktığımız zaman. Excimer lazer dediğimiz, halk arasında göz çizme diye bilinen lazer, korneanı tıraşlayarak gözlükten kurtulmayı sağlayan bir yöntem. Genellikle 40 yaş altı hastaları daha ağırlıklı yaptığımız, genellikle de daha çok uzak gözlüğü attırmak için yaptığımız bir uygulama. Tabii konforlu ve çok artık güvenli bir uygulama, artık 30 yılı devirdi. Diyabet hastaları genellikle genç hastaları uyguladığımız bir olay olduğu için 40 yaş altı. Genellikle eğer 40 yaş altı bir hastada diyabet varsa tip 1 diyabet oluyor. Yani insüline bağımlı diyabet oluyor ve insüline bağımlı diyabet hastalarında da retinopati dediğimiz göz arkası bozulması daha sık görülebiliyor. Ben kendi adıma ve onların doku iyileşmeleri çok farklı olduğu için kendi adıma, yani kan şekeri regülasyonu iyi olsa dahi böyle bir hastaya excimer lazer yapmıyorum. Çünkü öngörülemeyen sonuçlar çıkabiliyor. Sonrasında göz arkası bozulabiliyor. Yani yaptığımız işleme bağlı değil tabii. Yani şekerin rutin göz arkasını etkilemesine bağlı. Yani sonuçları öngöremiyoruz diyabetik hastalarında excimer lazer yaptığımızda. O yüzden de farklı komplikasyonlar görebiliyoruz. O yüzden ben kendi adıma kan şekeri regüle olsa dahi, göz arkasında bir sorun olmasa dahi diyabet hastasına excimer lazer yapmıyorum. Bazen hiç görmeyerek de gelen hastamız oluyor. Özellikle bir gözü ağır tutup diğer gözü hafif tuttuysa iyi gören gözünün, hafif tutulan gözünün desteğiyle görüyor ve algılamaya da biliyor hasta. Yani tesadüfen göz muayenesinde şeker, sizde şeker olabilir, göz arkası bulgularınız, şekeri destekler bulgularınız var deyip dahiliye hekimine gönderip Şekeri 500-600 gelen çok hastamız var. Herkesin belirli aralıklarla aslında bir check-up'tan geçmesi gerekiyor. Yani bir basit bir hemogram, bir kan şekeri ölçümü, işte böbrek fonksiyon testleri. Özellikle 40 yaş üstü hastaların bence senede bir bunları yaptırmaları gerekiyor. Bir de gözlerini tek tek kapatıp açabilirler. Çünkü bir göz diğerini çok iyi destekliyor. Bazen bir gözdeki sorunu hasta diğer gözü bozulmadan algılayamayabiliyor. Onun haricinde de böyle birkaç günden uzun süren görme problemleri yaşayan her hastamızın da bence önce bir göz hekimine, sonra bir dahiliye hekimine başvurması gerekir. Branşlar içinde teknolojiye en bağımlı bölüm göz. Sürekli yenileniyor. Sürekli Ar-Ge çalışmaların en yoğun olduğu bölüm olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. O yüzden de sürekli tabii ki kongrelerle, işte eğitim toplantılarıyla, kendi oftalmoloji derneğimizin sunumlarıyla bu yenilikleri takip etmemiz gerekiyor. Yoksa bazen hastanın bile gerisinde kalabiliyoruz. Yani hasta her şeyi bizden önce bilip bize sormaması gerekiyor, söylememesi. Bizim onu bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. O yüzden sıkı bir ömür boyu devam eden bir eğitim ve yenilikleri takip etme ile ilgili bir branşımız var maalesef. Diyabet tanısı konmuş her hasta göz hekimine gitmeli, tanı konur konmaz. Ve göz hekiminin yönlendirmeleri sonucunda belli aralıklarla göz hekimine kontrole gelmelidir. 40 yaş üstü herkesin senede bir dahili check-up'tan geçmesi gerekir. Onun dışında da hep böyle bir gözümüzü kapatarak diğer gözümüzü, öbür gözümüzü kapatarak diğer gözümüzü böyle bir sınamamız da gerekir.